Lefkoşa kenti bronz çağının başladığı milattan önce 2500 yılından bu yana iskan edilmiş olup önceleri Litra adıyla anılmış ve milattan önce 280'de 1. Ptolemaios'un oğlu Lefkotheon Leukus tarafından yeniden inşa edilmiş, 10. yüzyıldan başlayarak Lefkosia, Lefkoşa adını almıştır. Kıbrıs'ın Bizans İmparatorluğu'na katıldığı 965 yılından beridir de Kıbrıs adasının başkentidir. Osmanlılar Kıbrıs adasını 1571'de fethedip adaya Anadolu'dan Müslüman nüfusu yerleştirdikten sonra adadaki yerel Hristiyan nüfusa yeni bir etnik dinsel unsur katılmış oldu. Gerek ada sathında gerekse Lefkoşa'da iskan edilen Müslümanlar daha çok adayı yöneten Venediklilerin terk ettikleri köy ve semtlerde iskan edilmişti. Osmanlı yönetiminde de başkent olarak kalan Lefkoşa, adayı fetheden 12 Osmanlı generalinin adını taşıyan 12 mahalleye ayrılmıştı. Örneğin Arap Ahmet Paşa, İbrahim Paşa ya da Mahmut Paşa mahalleleri gibi. Daha sonra Lefkoşa'daki mahalle sayısı 24'e çıktı. Bu mahalleler zaman içinde bölgede yaşayan, daha sonra bu mahalleler bölgede yaşayan Müslüman ve Hristiyan toplumların ibadet yerleri olan cami ve kiliselerin çevresinde gelişmişlerdi. Bu durumda bir cami veya mescidin yanında bir de kilise bulunabiliyordu. Örneğin Baf Sokağı'ndaki Dükkanlarölü Camii'nin arkasında Ermeni ve Katolik kiliseleri veya Ayluka Kilisesi'nin yanında Akkavuk Mescidi ya da Faneromeni Kilisesi'nin yanında 1951'e kadar kullanımda olan Araplar Camisi yer almaktaydı. Lefkoşa'nın bazı mahallelerinde Müslüman Kıbrıslı Türkler çoğunluk nüfusu oluştururken bazılarında da Hristiyan Kıbrıslı Rumlar çoğunluktaydı. Arabahmet ve Karamanzade mahallelerinde ise çoğunluk Kıbrıslı Ermenilerdeydi. Lefkoşalılar o yıllarda daha çok surlar içinde ve hangi din ve etnik kökenden olursa olsun iç içe veya yan yana yaşamaktaydılar. Şimdi de tabii çok hızlı gidiyor benden. <laughs> 1946 yılında İngiliz sömürge yönetimi tarafından yapılan nüfus sayımında Lefkoşa'nın nüfusu 34.485 kişi olarak saptanmıştı. Nüfus dağılımı ilk defa Müslüman ve Müslüman olmayan şeklinde değil de etnik kökene göre Türk, Rum, Ermeni, Maronit veya Latin olarak belirlenmişti. Bir başka deyişle Lefkoşa'da 1946'da 20.768 Kıbrıslı Rum, 10.330 Kıbrıslı Türk ve 3.387 diğer etnik kökenliler olmak üzere toplam 34.485 kişi yaşamaktaydı. Bunlardan 24.967'si Surlar içi denen bölgede kalırken 9518 kişi de Köşklü Çiftlik, Yeni Kapı ve Yenişehir mahallelerinde yaşamaktaydı. Kıbrıs Rumların oluşturduğu EOKA Yeraltı Örgütü'nün İngiliz sömürge yönetimine karşı teftiş hareketlerine başladığı 1 Nisan 1955 tarihinden sonra Lefkoşa'da yaşayan insanların huzuru gittikçe bozulmaya başladı. EOKA'cıların Vasilya'daki Kıbrıslı Türk köylerine saldırması ve iki Rum EOKA'cıyı takip eden bir Kıbrıslı Türk polisinin öldürülmesiyle adada toplumlar arası gerginlik arttı ve çatışmalar başladı. Bunun üzerine İngiliz sömürge yönetimi Lefkoşa'da 26 Nisan 1956 günü öğleden sonra saat 5'ten ertesi gün sabah 4'e kadar sokağa çıkma yasağı ilan ederek şehri ilk defa kuzey ve güney olmak üzere dikenli tellerle ikiye ayırdı. Halkın Sesi gazetesi 27 Nisan 1956 tarihinde nüshasında şöyle demektedir. Yasağın kaldırıldığı 11 saat esnasında şehir Doğu ve Batı Berlin gibi Kuzey ve Güney Lefkoşa tarzında iki kısma ayrılmış, Baf kapısından Mağusa kapısına kadar devam eden sokak tamamen kapanmıştır. Gazete bir gün sonraki nüshasında da şu haberi veriyordu. Lefkoşa'nın Türk mahallelerinde evi, yazıhanesi veya mağazası bulunan Rumlar bu mahallelerden uzaklaşmak için Rum semtlerinde yer aramaya başlamışlardır. Gazeteci Fevzi Ali Rıza da 3 Ekim 1956 tarihli Hür Söz gazetesinde çıkan makalesinde Rum semtindeki sokağa çıkma yasağı Türkleri de etkiliyor diyerek şöyle devam etmekteydi. Mağusa kapısından Tahtakale'ye kadar olan kısımda 1800 ve Ömeriye, Aysava, Ayyanni mahallesinde ise 800 kadar Türk vardır. Bu hesaba göre Tabakhane ve Nöbethane ile Karamanzade mahallelerinde oturan Türkler dahil değildir. Bunların da 400 kadar olduğu nazari itibar alınacak olursa bugün 3000 kadar ırktaşımız teftiş ve teftişlerle birlikte Rumlarla birlikte aynı cezaya tabi tutuluyorlar demektir ki bu adalet ve insaf kaidelerine uygun değildir. Hür Söz Gazetesi 17 Ekim 1956 tarihli nüshasında Kıbrıs'ın bir Türk ve bir Rum bölgesine taksimi Amerika'da tetkik ediliyormuş manşetini kullanarak,
Ahmet Bey, Ahmet Bey. Şimdi tamam sana hızlı şey dedik de sen o kadar hızlı konuşuyorsun ki tercüman sıkıntı duyuyormuş. Arkadaşlara tercüman.
ama tercümana yazılı metni verdim, oradan okuması gerekirdi onun.
Olsun sen gene de biraz daha şey git. Vaktin var yani, tamam.
Atina gazetelerinin kuzeyin Türklere, güneyin de Rumlara verileceğini, 60 bin Rum'un ayrılarak kendi bölgelerine göç edeceğini yazdığını aktarmaktaydı.
Öyle dedik diye, öyle dedik böyle protesto gerçekleştirmen gerekmez yani.
Haberi New York Times gazetesinin muhabiri Londra'dan bildirmekte olup, projenin Londra'da tetkik edilmeye başlandığı ve Washington'da da büyük alaka topladığı duyurulmaktaydı. 16 Kasım 1956'da İngiliz sömürge yönetimi yaptığı bir açıklamada Türk ve Rum maarif işlerinin tamamen ayrıldığını ve her iki cemaatin maarif işlerinin aynı cemaate mensup birisinin teftişine tabi olacağını ilan etmişti. Aralık ayı içinde önce Türk memurlar, ardından da Türk doktor ve diş hekimleri ayrı bir cemiyet kurduklarını açıkladılar. Ayın sonunda da Türkiye Başbakanı Adnan Menderes büyük bir fedakarlık olarak adanın taksimini kabulü razı olduklarını açıkladı.
Bozkurt Gazetesi 3 Haziran 1957 tarihli nüshasında Kıbrıs Türktür Partisi'nin bir toplantısı ardından Lefkoşa ve diğer kazalardaki Türk belediye azalarının toptan istifa ettiklerini duyurdu. Türk üyeler 2 Mart 1958'de ayrı belediyeler kurmak için mücadele kararı aldılar ve 16 Haziran 1958'de Doktor Tahsin Salih Gözmen, Lefkoşa Türk Belediye Başkanı olarak Kıbrıs Türk lideri tarafından görevlendirildi. Ardından diğer kazalarda da ayrı Türk belediyeleri oluşturuldu. 7 Haziran 1958 akşamı Lefkoşa'daki Türk Konsolosluğu'na bağlı haberler merkezine TMT üyeleri tarafından bir bomba kondu. Ve bu kışkırtma eyleminin ardından Lefkoşa'daki karma mahallelerde yaşayan Kıbrıs Rumların ev ve dükkanları ateşe verildi. 12 Haziran'da İngiliz polisi tarafından düzenlenen Gönyeli'deki bir başka kışkırtma olayı sonunda 8 Kıbrıslı Rum Türkler tarafından öldürüldü. Haziran 1958'de 600 Kıbrıs Rum aile Türklerle yan yana yaşadıkları mahallelerini terk etmek zorunda kaldı. Ayasofya Camii yanındaki belediye pazarında Rum manav ve bakkalların dükkanları yağma edildi. 26 Haziran 1958'den itibaren pazar yeri artık Türklerin denetimi altına girmiş ve İngiliz sömürge yönetimi de bu eyleme göz yummuştu. 2 yıl önce 1956'da çizilen Lefkoşa'nın Taksim çizgisi Baf, Ermu ve Mağusa sokaklarından geçmekteydi. İngiliz sömürge yönetimi 1958 yaz aylarındaki toplumlar arası çatışmalar sırasında da aynı hat üzerinden Lefkoşa'yı kuzeyde Türk ve güneyde Rum olmak üzere iki bölgeye ayırdı. Mason-Dixon hattı diye anılan bu çizginin bir benzeri tarihte ilk defa Amerika'daki Maryland ve Pennsylvania eyaletleri arasındaki sınır anlaşmazlığı sırasında kullanılmıştı. Adada 1960'ta bağımsızlığa kavuşturulduğu zaman Lefkoşa'nın toplam nüfusu 45.629 kişiydi. Lefkoşa'daki 21 Aralık 1963'te başlayan toplumlar arası çatışmaların ardından da aynı Taksim hattı yeşil bir kalemle çizildiğinden günümüze kadar gelen yeşil hat oluşmuş oluyordu. Başkent Lefkoşa'yı ikiye bölen ve 6.4 kilometre uzunluğunda olan bu çizgi 1974'teki savaştan sonra adanın bütününe yayılan 180 kilometrelik bir ateşkes hattına dönüştürüldü ve İngiliz-Amerikan emperyalizminin adamızı Taksim Planı'nın somutlaşmasında da rol aldı. Bilindiği gibi 1960'ta kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti Devleti'nin bağımsızlık, egemenlik ve toprak bütünlüğü 3 NATO ülkesi olan Birleşik Krallık, Yunanistan ve Türkiye tarafından garanti edilmişti. Ama Yunanistan 15 Temmuz 1974'te Kıbrıs'ın yasal hükümetine karşı faşist bir darbe düzenleyince bundan 5 gün sonra 20 Temmuz 1974'te Türkiye Kıbrıs Türk toplumunu koruma gerekçesiyle adaya askeri bir müdahalede bulundu. Birleşik Krallık da sadece adadaki egemen üst toprağını koruma adı altına alarak olanlara seyirci kaldı ve dış bir askeri gücün adanın kuzey kısmında kalan %37'lik bir bölümünün işgal edilmesine engel olmadı.
Türkiye'nin iki askeri harekatı sonunda çizilen ateşkes veya Taksim hattı, adayı Lefkoşa üzerindeki yeşil hattın doğu ve batıya doğru uzatılması sonucu adamız Kuzey ve Güney Kıbrıs olmak üzere ikiye ayrıldı. 170 bin Kıbrıs Rum Taksim çizgisinin güneyine, 45 bin Kıbrıs Türk de Taksim çizgisinin kuzeyine geçmek zorunda kaldı. Türkiye adanın kuzeyindeki 35 bin kişilik askeri bir gücün işgali altındaki bölgeye Cenevre Sözleşmesi'ne aykırı olarak Anadolu'dan nüfus aktardı ve 1983'te burada KKTC adında ayrı bir devlet ilan etti. 40 yıl aşkın bir süredir Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kuzey toprakları bir sömürge haline getirilmiş olup Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin tanımladığı şekilde Türkiye'nin bir alt yönetimi olarak yönetilmektedir. 1974'ten sonra kuzeyde toplanan Kıbrıslı Türkler ile güneyde yaşayan Kıbrıs Rumlar arasındaki temaslar Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerleri aracılığıyla sürdürülmüştür. Çeşitli vesilelerle ülke dışında örgüt temsilcilerin buluşmaları olmuşsa da Kıbrıslı Türklerin sendikal örgütü Dev İş ilk defa 18 Temmuz 1978'de Dünya Sendikalar Federasyonu Lefkoşa'daki Rum kesiminde yaptığı toplantıya katılmak üzere PO'nun davetlisi olarak Lefkoşa'daki Rum kesimine geçti. İki sendika 10 ve 11 Temmuz 1979'da yine Lefkoşa'daki ara bölgede Litra Palace Otel'de buluşarak gerek Kıbrıs sorunu gerekse bazı Kıbrıslı Türk işçilerin Kıbrıs Sosyal Sigortalar Dairesi'nden emekli ayrıklarını almaları konusunu görüştü ve Aralık 1989'dan itibaren çeklerin verilmesine başlandı. Lefkoşa'nın Türk ve Rum belediye başkanları kentin kanalizasyon sisteminin yenilenmesi için ilk defa buluşup 25 Eylül 1978'de bir anlaşma imzaladılar. Kıbrıslı Türk ve Rum gazetecileri ise ilk defa 10 Temmuz 1979 günü Litra Palace Otel'de buluştular. Lefkoşa'nın kanalizasyon sistemini birleştirme amacıyla iki taraftan mühendis ve mimar birliklerinin ilk defa toplanması da 15-22 Mayıs 1982'de gerçekleşti. Daha sonra Kıbrıslı Türk gazeteci ve politikalarıyla eşlerinden oluşan 30 kişilik bir heyetin 27 Aralık 1984 gecesi Lefkoşa'daki Hilton Otel'de yapılan Kıbrıs Gazeteciler Birliği'nin Noel Balosu'na katılması kamuoyunda büyük yankı yapan olaylardandı. Rauf Denktaş'ın oğlu Raif Denktaş ile Doktor Küçük'ün oğlu Mehmet Küçük'ün de aralarında olması, konuklar arasında olması bu temasa olan ilgiyi artırmıştı. Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nin Strasbourg'da yapılan toplantılarında tanışan Rum ve Türk siyaset adamları da ilk defa 1987'de DİSİ Milletvekili Yannis Matsis'in konuğu olarak Lefkoşa'nın Rum kesimine geçtiler ve CTP'den Naci Talat ve Ergün Vehbi ile TKP'den İsmail Bozkurt ve Alpay Durduran bir gece Hilton Otel'de konakladılar. 1974 olaylarından sonra iki toplumdan gelen sıradan Kıbrıslıların ilk buluşması ise Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün Nobel Barış Ödülünü alması dolayısıyla Lefkoşa'daki Litra Palace Otel'de 24 Ekim 1988 günü düzenlenen törende gerçekleşti.
İkinci kitlesel buluşma ise yine aynı otelin bahçesinde 16 Nisan 1989'da Uluslararası Öğrenci Birliği tarafından örgütlendi. Her iki toplantıya yaklaşık 100 Kıbrıslı Türk izin alıp katıldı ve Kıbrıs Rum yurttaşlarıyla görüş alışverişinde bulunma olanağını buldu. 10 Mayıs 1989'da ilk defa Prag'da buluşan Kıbrıslı Türk ve Rum siyasal parti yetkilileri 10 ve 17 Haziran'da 1989'da Litra Palace Otel'de buluşarak günümüze kadar gelen aylık toplantılarının temelini attılar. Bağımsız ve Federal Kıbrıs için Temas Grubu adı verilen bir ortak siyasal hareket ise önce Mart 1989'da Batı Berlin'de, daha sonra da ara bölgede 24 Eylül 1989'da Litra Palace Otel'de toplandı. Bu örgütlenme ilerici Kıbrıs Rum ve Türklerin Türk Yeraltı Örgütü TMT'nin 1958'de ilk teftiş dalgasından sonra ilk defa gerçekleşiyordu. Temel ilkelerimizi ve görüşlerimizi kamuoylarına duyurduk ve sonra da Kıbrıs'ta federalizm konusunun üzerinde hazırlanmış olan her iki taraftan yazılı bildirileri tartışmak üzere buluştuk. Bağımsız Kıbrıs konusunu inceleyecek zamanımız olmadı ve Litra Palas'ta ancak 3 kere toplanabildik. 18 Aralık 1989'da Kıbrıslı Tıbbi Profesyonellerin İşbirliği Komitesi'ni 12 Kıbrıslı Türk ve 34 Kıbrıs Rum hekimle birlikte oluşturduk. 15 Ocak 1990 günü 4 Kıbrıs Rum hekim arkadaş Lefkoşa Türk Devlet Hastanesi'ni ziyaret etti. Ama Şubat 1990'da Leymosun'da yapılan Uluslararası Kanser Sempozyumuna Kıbrıslı Türk hekimlerin katılmasına izin verilmedi. Bağımsız Federal Kıbrıs için Temas Grubu olarak birçok siyasal, kültürel, tıbbi ve sosyal toplantı düzenledik. Örneğin Kıbrıslı Türk muhalif liderler Alpay Durduran, Mustafa Akıncı ve Özgür Özgür, Mağusa Kapısı Kültür Merkezi'nde düzenlediğimiz 3 ayrı etkinlikte ilk defa Kıbrıs Rum dinleyicilere hitap etme olanağını buldular. Ama bu ortak etkinliklerden en çok ses getireni Aziz Nesin'in Kıbrıs Yazarlar Birliği'nin çağrısı ile 17-19 Aralık 1990 tarihlerinde Lefkoşa'yı ziyaret etmesi ve kuzeye geçerek burada iki defa halka açık toplantı düzenlemesiydi. Kıbrıs Türk Liderliği, gerçek federal sistemin ilkelerini hakkında kamuoyunu aydınlatma çalışmalarımıza karşıydı. Bir süre sonra geçiş izinlerimizi vermemeye başladı. Bilindiği gibi Kıbrıs Türk Liderliği, Kıbrıs Türk toplumunun Taksim fikrinin aşılandığı 1958'den beri Kıbrıs'ta yaşayan iki ana toplum olan Kıbrıs Türkler ve Kıbrıs Rumlar arasında dostluk fikrine karşı ola gelmişlerdir. 6 Mayıs 1991'de Temas Grubu hareketimizin 4 kişilik bir heyeti resmi olarak geçiş izinlerini veren sorumlu dairenin bağlı olduğu Dışişleri Bakanı Kenan Atakol'u ziyaret etti.
Bakan bize Kıbrıs Rum yurttaşlarımıza her buluştuğumuzda Kıbrıs Rum basınının bizim işgal altındaki bölgeden geldiğimizi yazdığını, bizim de işgal altında yaşamadığımıza dair bir şey söylemediğimizi ifade etti. Ben Atakol'a hareketin Kıbrıs'ı Türk koordinatörü olarak işgal değerlendirmesini Kıbrıs'ta bir gerçek olarak kabul ettiğimi söyledim. Biz bakanlıktan ayrıldıktan sonra Kenan Atakol bu olayı Rauf Denktaş'a rapor etti. Denktaş da Türk Barış Kuvvetleri'nin komutanına bir mektup yazarak bana ve o ziyarette bana eşlik eden diğer 3 kişiye de asla geçiş izni verilmemesini bildirdi. 13 Mayıs 1991'de Bağımsız ve Federal Kıbrıs için Temas Grubu Hareketi'nin Kıbrıs'ı Türkler Komitesi, Strasbourg'daki Avrupa Konseyi İnsan Hakları Komisyonu'na Türkiye Cumhuriyeti'nin Kıbrıs Türk makamları aleyhine bir şikayette bulundu. Bu başvuru
Ahmet, süremiz dolmak üzeredir.
daha sonra mahkeme kararı olarak sonuçlandı ve ikinci başvuru olarak 8 Eylül'deki bir başvurudan sonra ve son bölüme geçeyim. Mahkemede Türkiye adına savunma yapan KKTC eski başsavcı Zaim Necatigil, Ankara'da yayınladığı bir kitapta Kıbrıs Uyuşmazlığı ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi karşısında Türkiye başlığı kitabında şöyle diyor. Yeşil Hat'taki kapıların 23 Nisan 2003 tarihinde açılmasına Cavit An başvurusunda İnsan Hakları Mahkemesi'nin 20 Şubat 2003 tarihinde vermiş olduğu hükmün büyük etkisi olmuştur. Kapıların bu hükümden sonra açılmasını bir rastlantı olarak görmek mümkün değildir. Tabii daha sonra da bu temasların arada 2003 ile 2013 arasında olan temasların bir dökümü var. Ticaret Odası'nın verileri var, geçişlerin rakamları var. İki tarafta Türklerin ve Rumların Euro bazında yaptıkları harcamaların değerleri ve bizim ekonomikman yaptığımız şeyler var, yararlar var. Bir de tabii sağlık açısından ki buraya okumak durumundayım. Taksim çizgisi üzerinden geçiş kapılarının açılmasından sonra toplam 9000 Kıbrıslı Türk, Kıbrıs Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'ndan sağlık kartı alarak güneydeki devlet sağlık hizmetlerinden parasız yararlanmaya başladılar. Kıbrıs Türk hastaların teşhis ve tedavisi için harcanan para 2003 ile 2012 yılları arasında toplam 49 milyon avro tutarken parasız verilen ilaçların değeri 3 milyon avro idi. Güney Kıbrıs'ta tedavi gören Kıbrıs Türklerin %75'i kronik hastalardı. Örneğin Lefkoşa Rum kesimindeki onkoloji merkezinden 1988 ile 2012 yılları arasında 965 Kıbrıslı Türk kanser hastası parasız sağlık hizmeti aldı. Kıbrıs Nöroloji ve Genetik Enstitüsü'nde 2000 ile 2011 yılları arasında toplam 9929 defa Kıbrıslı Türk hastalar Ayaktan ve yatılı tedavi gördü ve bu hizmetler için toplam 1.010.797 avro harcandı. 2011 yılında Lefkoşa'da surlar içinde kuzeyde 51.836, güneyde de 55.014 kişi olmak üzere toplam 106.850 kişi yaşarken, Lefkoşa Büyükşehir Belediye sınırları içinde kuzeyde 61.378, güneyde de 239.277 kişi olmak üzere toplam 300.655 kişi yaşamaktaydı. Bu kentin insanlarının karşılıklı temasının önüne konan bütün siyasal ve askeri engellerin kalkması gerekmektedir. Dünyadaki tek bölünmüş başkent olarak kalan Lefkoşa'nın yeniden birleşmesi ve adadaki askeri işgal durumunun sona erdirilerek Kıbrıs sorununun adil ve kalıcı bir çözüme bir an önce ulaşmasını diliyorum.